Ben bu senede zaten bekliyordum. Bakın geldik Ramazan'a şurada kaldı 15 gün ve aynı laflar tekrar başladı. Ramazan'ı sönük geçirtecekler. Niyetleri bu. Herkes kapansın, evine kapansın diyecekler ama iş hayatını yine büyük ihtimalle devam ettirecekler. Olan gene camiye olacak, gene Ramazan'a olacak. Bu İslam düşmanlığı başka bir şey değil. Müslümanlar bunun mücadelesini vermek zorundadır. Bunun önüne geçilmesi gereklidir. Ben o zaman bu meseleye dikkat çektim. Bazı tarikatlar, hocalar bana tepki gösterdiler. Bir teksiz mi Müslümansınız? Sen de Müslümansan sen de tepki göster. Madem Müslüman mısın, görmüyor musun bu yapılanı? Sen bugüne kadar ne zaman tepki gösterdin ki? Hangi meseleye tepki gösterdin? Sen Irak Amerika tarafından işgal edildiğinde, bu hükümet Amerika'ya yardım ettiğinde Müslümanların öldürülmesine yardım ettiğinde sen o zaman tepki gösterdin mi? Göstermedin. Suriye bu hale getirildi. Bir milyon insan şehit oldu. Suriye'nin bu hale gelmesinde bu idarecilerin payı büyüktür. Yanlış siyaset uyguladılar. Ne zaman eleştirdin? Sen neyi eleştirmişsin? Sakalından başka neyin var senin? Partizancı hocalar. Kendilerini sevdiği parti bir şey yapınca örtbas etmeye çalışıyorlar. Biz de Müslümanız, biz de isteriz teravih namazı kılalım. Biz de isteriz itikafa girelim. Biz de isteriz Ramazan çalışmaları olsun. Ama işte Covid-19 var falan. Sen inanıyor musun? Sakalından utan sakalından. Sen inanıyor musun? Daha düne kadar salonları lebalep doldurmuyorlar mıydı? Hiç demiyor yani demiyor. Ya bu hoca doğru söylüyor. Bunlar salonlar 250 kişi ölüyor bu ülkede birkaç ay evvel. Salonları, miting alanlarını lebalep dolduruyorlar. Hiç düşünmüyorlar mı? Ya kendileri her şeyi yapıyor. Ama Ramazan'a gelince mi? Şimdi camide namazımızı kılsak, maskemizi takalım mesafe ise tamam, mesafede duralım. Camiyi niye kapatıyorsun, niye? Sen o gavur dedin Amerika bunu yapmadı, yapmadı. Amerika'nın camileri kapanmadı, kiliseleri kapanmadı. Mesafe ise mesaf.